Hadi aç, aç, aç. Hani Havva. Hah, Havva'yı gördün mü?
Yok, görmedim.
Zeynep, Havva'yı gördün mü?
Bilmem, odasındadır herhalde.
Yeryüzü delindi, dibine girdin Havva. Havva, hop pardon, pardon. Havva canım.
Selamun aleyküm canım. Ne oldu? Niye şaşırdın? Burası Havva'nın masası. Senin masan nerede canım?
Benim masa burası. Biz böyle karşılıklı çalışıyoruz birlikte.
Karşılıklı.
Karşılıklı.
Ben hep gelip giderim Havva'nın yanına da. Senin burada olduğunu hiç bilmiyordum. Yoktun sen burada. Neredeydin?
Ben üst kattaydım.
Evet.
Sonra bölümler birleşince buraya geldim.
Ha. İyi, ikiniz de mutlu olmuşsunuzdur, değil mi?
Tabii, of course. <clears throat> Yani iş için. Siz?
Ha ben demedim sana değil mi? İhtiyarlık işte, ne yapacaksın? Ben Hacı Hünkar Aladağ, Havva'nın babası. Yani senin müstakbel kayınpeder adayın.
Wow. Yani çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Ne içersiniz? İçecek bir şey söyleyeyim size.
İstemem. İstemem. Ben buraya gelmeden evvel Havva soğuk bir su içirdi bana, yetti.
Dışarıda bir yerde oturalım. Daha güzel bir yerde.
Olmaz. Aman aman. Olmaz. Çünkü ben seni alacağım, bir yere götüreceğim.
Ha. Birlikte.
Birlikte.
Havva?
Havva'ya gerek yok. Sana onu hiç aratmayacağım. Seni öyle bir yere götüreceğim ki ayakların yerden kesilecek. Bulutların üstünde uçacaksın. Hadi gel.
Okay.
Yürü. Benim gözüm seni bir yerden ısırıyor, ısırıyor ama...
No, ısırmıyordur. Öyle gibi gelmiştir.
Neyse. Neticede ben seni uçuracağım. Gel bakalım, gel. İşte geldik.
Yani benim kafam karıştı. Biz niye havaalanına geldik? Birini mi bekliyoruz?
Bekliyorsun. İrlanda uçağını bekliyorsun. Bak bir saatin almış, görüyor musun? Ben sana masraf olmasın diye sana bir uçak bileti aldım. Tek yön. Gidiş. He? Gidişin olsun, dönüşün olmasın inşallah diye.
No, no, bir dakika, bir dakika.
Aa evet, evet, evet. Tabii canım. Sana söylemeyi unuttum. Cam kenarı kalmamış. Ben de acil çıkıştan aldım. Acilen hayatımızdan çık diye.
Hacı Papa, ben Havva'nın hayatından çıkmak istemiyorum. Ben onun olduğum için çok mutluyum. Biz birlikte güzel bir gelecek kuracağız.
Beni bak. Gelecek mi? Onun geleceği benim. Bir tek ben babası. Sen onun için ancak kötü bir geçmiş olabilirsin. Al şunu.
Bilet için teşekkür ederim. Ama benim İrlanda'ya gitmek gibi bir niyetim yok. Hem Havva'sız hiç yok. Ben Havva'yı çok seviyorum.
Beni bak. Beni bak. Ya aşkının kalbine gömersin ya da ben seni diri diri kimsesizler mezarlığına gömerim. Sen benim kızımı sevemezsin. Ailemize giremezsin. İstesen de içimizden biri olamazsın.
Hacı Papa.
Ben! Papa deme bana. Papa ne? Papa. Ben papa mıyım? Papa nereden çıktı be? Git, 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 git gözüm görmesin seni. Canına ezan okutma bana. Hadi. Hadi selametle.
Havva, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyleme. Söyleme lütfen söyleme.
Vay, neden?
Eğer söylersen ikimizi de bu cennetten kovarlar.
Kim? Kim kovar bizi?
Attention please, Tour Air flight number 95678A to Dublin is ready for departure. Passengers are kindly requested to proceed to gate number 2. Lütfen dikkat, Tour Air 95678A sefer sayılı Dublin uçağı kalkış için hazırdır. Yolcuların 2 numaralı çıkış kapısına gelmesi önemle rica olunur.
Hacı Papa! Bilet yoksa uçuş da yok. I'm sorry.
Lan!
Ben Havva'ya aşığım.
Lan! Lan! Lan!
Sorry.
Lan nereye kaçıyorsun? Ya koşmasana! Allah Allah! Yakalayın şunu!
Sorry. Sorry. Büyük enişte. Ah, küçük enişte. Ha, siz gerçekten aşiretsiniz.
Ne aşireti lan, bacıyız biz. Seni civciv, ne diyorsun lan sen?
Gürbüz! Hulusi! Tutun şu İrlandalı'yı!
Söyle bakalım, son bir dileğin var mı? Var. Var, beni serbest bırakmanız.
Ha, o zaman olur.
Ay, it is.
Lan!
Hulusi'ciğim seni tebrik ediyorum kardeşim.
Abi.
Senin gibi kaliteli bir mal gümrükte bile yoktur.
Lan!
Koş lan koş koş, kaçıyor civciv. Civciv kaçıyor civciv.
Sorry. Sorry. Sorry.
Gel. Gel oğlum.
Yakalayın civcivi, yakalayın. Lan!
Yok yok no no no, sıra değil, sıra değil.
Oğlum nerede bunlar ya?
Abi zibil gibi de insan var. Nerede?
Ya sen adamı niye bırakıyorsun?
Abi görmedin mi? Sorduk, son isteğin var mı? Bu dedi adam. Ne yapayım? Gürbüz abi. O değil mi o?
Vallahi o dal oğlum dal saldır lan saldır.
Koş, koş. Koş sen.
İndir.
Aslanım.
Çok affedersiniz. Rica etsem çocuğu tutabilir misiniz?
Aman.
What the hell are you doing, ha? Ana yanlış Your hands off me. Hacı sorry ya. Vallahi çok ayıp oldu. Ben sana bal vereceğim, çıkışta gel. Exit'a come. Ben sana honey gift. Okey?
Okay.
Okey, ne oldu? Önünü tutuyorum, biraz kirlendi herhalde.
Vay senin var ya ben
Abi bunun yüzünden Türk turizmine balta vuracaktık.
Oğlum sen millete saldıracağını civcivi bulsana lan.
Abi bulalım da sen de görüyorsun işte elin İrlandalısı ne biçim koşuyor.
Babam gebertir seni. Bebe de amma ağladı ha.
Bebe, bebe. Bebe.
Lan!
Bebe de var.
Yakala lan koş.
Dur hop hop, ne yapıyorsun? Dur yakalayın şunu, yakalayın. Kardeşim dur, ne yapıyorsun?
Pardon efendim, çok affedersiniz.
Tut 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 tut. Yakalayın şunu, yakalayın yakalayın yakalayın. Tut, gel buraya.
Bırak, bırak. Bırak. Bırak.
Sen nereye gidiyorsun?
No, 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 no. Bırak, bırak bizi abi.
Gitmeyeceğim diyorum.
No, no.
Lan senle mi uğraşacağız?
Bırak, gönderemezsin.
Dalağım şişti lan, dalağım şişti.
Gitmeyeceğim İrlanda'ya.
Go Irish, go Irish. Nereye gitmiyorsun?
Ya sen istiyorsan gideceksin. Kadar.
Söyle ara babamızı ara. Peki yakaladı şerefsizi de. Seni civciv istediği.
Durun!
Ara babamı.
Durun dedim size. Yahu durun diyorum.
Seninle mi uğraşacağız oğlum? Lan kaç.
Kaldırın ellerinizi.
Ay sizin yapacağınız işe mi?
Ne işler çeviriyorsunuz siz? Neden koşturuyorsunuz havalanda?
Alacak verecek meselesi.
Bak. Memur bey, ben bunlardan kaçıyordum çünkü bana...
Şaka yapıyorduk. Biz çok seviyoruz şaka yapmayı. Kendi aramızda hep şaka yaparız.
Hep yaparız evde falan.
Ya bir şaka yap emniyet kuvvetlerine.
Şimdi gelmedi aklıma. Normalde hep şaka bizim yani.
Şakalaşacak başka yer bulamadınız mı? Burası havaalanı, oyun alanı değil.
Beni İrlanda uçağına bindireceklerdi zorla.
O zorla yok. Biz şaka yaptık. <laughs> Ya, hiç evet anlamıyor.
Hiç anlamıyor.
Adam Wilson. İrlandalı mısın sen?
Yes. Hem İrlanda vatandaşıyım hem Türkiye vatandaşıyım. Benim anne baba Irish, ben burada doğdum. Aynı zamanda üniversitede akademisyenim. Yok mu bizim Sıtkı Koçman?
Ya biz de balcıyız. Yok mu o Hacı Hünkar balları? Ondan. O.
Peki, sen çık bakalım.
Yani çok teşekkür ederim memur bey. Ben izin verirseniz size kendi balımızdan, Hacı Hünkar ballarından.
Sen değil, İrlandalı olan. Al bakalım. Bir daha görürsem İrlanda vatandaşı demem, alırım içeri.
Thank you so much.
Ama <laughs> şimdi memur bey ama oldu mu şimdi bu ya? Biz de suçsuz, bizi niye tutuyorsunuz burada?
Evet tabii siz daha iyi bilirsiniz ama biz öyle düşündük.
Vatandaşı korkutup polisi yok yere oyalamak bir suçtur. Siz ikiniz biraz daha misafirimiz olun bakalım. İyice araştıralım sizi.
Bizi araştır.
Araştırın.
Biz buralıyız, yerlisiyiz.
Tabii tabii.
İrlandalı'yı araştırmıyoruz, bizi niye araştırıyoruz?
Aladağlardanız biz. Dedim ya Hacı Hünkar balları diye.
Bunlar dört tane aile, bütün dünyayı hükmedecekler, biz bakacağız öyle mi?
Evet. Buna prim...
Ah. Taksi. Taksi lazım. Ah. Taksi. Taksi. What, why? Niye durmuyorsun? Taksi. Taksi. Ne oluyor? Benim tipimde mi bir şey var? Niye durmuyorsun? Senin plakanı alacağım. Şikayet edeceğim seni. Ah, taksi. Okay. Thank you. Go, go. Go. Bekleme yapma abi. Benim acilen yok olmam lazım.
Bence de senin acilen yok olman lazım.
Hacı Baba.
Seni öyle bir güzel yok edeceğim ki hiç kimsecikler bulamayacak.
What? What? Oh, oh. Oh my God.